Turgutlu Belediyesi Sanayi Çarşısı Projesi. Göreve gelirken bir söz vermiştik. Turgutlu'yu hak ettiği değere ulaştıracağız diye. Sözümüzü tutuyoruz. Belediye tarihimizin en büyük yatırımı olan Sanayi Çarşısı projemizde kolonlar hızla yükselmeye devam ediyor. Toplam 17.800 metrekare inşaat alanı bulunan Sanayi Çarşısı projesinde 22 adet prefabrik iş yeri tasarlanıyor. Pek çok açıdan kentimizin prestijini yükseltecek, istihdama katkı sağlayacak Sanayi Çarşısı projesinde 6 adet iş yeri 4 Nisan Salı günü saat 14'te Belediye Encümen Toplantı Salonu'nda satışa çıkıyor. Projede yer alan 5, 6, 7, 16, 17 ve 18 nolu bağımsız 6 adet iş yerinin kapalı teklif arttırma usulü ile satışı gerçekleştirilecek. Eski Manisa yolu cephesine bakan iş yerleri 497 metrekare olarak oluşturuldu. Söz konusu iş yerleri ayrıca zemin kat ve asma kat olacak şekilde dizayn edildi. Begüm Sokak cephesine bakan iş yerleri ise zemin, bodrum ve asma katlı olarak 857 metrekare ile 885 metrekare büyüklüğünde tasarlandı. Sanayi Çarşısı projesinin 2023 yılının yaz aylarında tamamlanması planlanıyor. Sanayi Çarşısı projesinde satışa çıkacak olan 6 adet iş yerinin ihalesi Turgutlu Belediyesi Facebook hesabından canlı yayınlanacak. Turgutlu yatırımla güçleniyor. Sen de bu fırsatı sakın kaçırma. Tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.